Franz Kafka 20. yüzyılın en önemli yazarlarından biri olarak kabul edilir. 3 Temmuz 1883'te Prag'da Yahudi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Kafka, yaşamı boyunca birçok zorluğa göğüs germiştir. Ailesiyle karmaşık ilişkileri, özellikle babasıyla olan gerginliği eserlerine de yansımıştır. Kafka'nın iki erkek kardeşi küçük yaşta ölmüş, üç kız kardeşi ise Nazi Almanyası'nın Yahudi soykırımında hayatını kaybetmiştir. Kafka, hukuk eğitimi almış, bir yıllık avukatlık stajı haricinde bu alanda çalışmamıştır. Gündüzleri bir sigorta şirketinde çalışırken geceleri yazmayı sürdürmüştür. Kafka'nın eserleri bürokrasi, yalnızlık, yabancılaşma ve insan psikolojisi gibi konulardır. Özellikle Dava, Şato ve Dönüşüm gibi eserleri modern edebiyatın kilometre taşları arasında yer alır. Dilimize Dönüşüm adıyla çevrilen romanında işlediği konuyla 20. yüzyılın sanayi sonrası Batı toplumunun açmazını ve içine düştüğü yalnızlık ve yabancılaşma sürecini çok iyi gözlemlemiş ve işlemiştir. Kafka'nın eserleri ölümünden sonra yakın arkadaşı Max Brod tarafından yayımlanmıştır. Kafka tüm yazdıklarının yakılmasını vasiyet etmiş olsa da arkadaşı bu vasiyeti yerine getirmemiş ve Kafka'nın eserleri dünya çapında tanınmıştır. Eserlerinde sıkça rastlanan karamsar ton ve karmaşık karakter analizleri onu edebiyat tarihinde eşsiz bir yere taşır. Kafka'nın aforizmaları da oldukça ünlüdür. Genellikle insan doğası, özgürlük ve varoluş gibi derin konuları ele alır. Örneğin, doğru yol gergin bir ip boyunca ilerler. Yükseğe değil, yerin biraz üzerine çekilmiştir ip. Üzerinde ilerlemekten çok insanı çelmelemek için çekilmiş gibidir gibi aforizmaları Kafka'nın düşünce yapısını ve felsefesini yansıtır. Hayatında önemli olan bir diğer konu da aşktır. Felice Bauer'la 3 kez nişanlanmasına rağmen evlenmemiştir. Bunun nedeni olarak da hastalığını göstermiştir. Oysa güncesinde evliliği bir burjuva bağı olarak nitelendirmiş ve edebiyat hayatını sürdürebilmesi için yalnızlığa ihtiyacı olduğunu vurgulamıştır. Nişanlısıyla bu ilişkisinden geriye 500'ün üzerinde mektup kalmıştır. Bu mektuplar Kafka'nın ölümünden çok sonra 1967'de Felice'ye Mektuplar adıyla yayınlanmıştır.
1920 yılında Milena Jesenska ile tanışır. Mektuplaştığı dört kadın arasında en ciddi ve önemli olan Milena Jesenska'dır. Milena ile mektuplaşmaları önce bir arkadaşlık gibi başlar, daha sonra tutkulu bir aşka dönüşür. Fakat Milena evli olduğundan bu mutsuz ve imkansız aşk Kafka'yı derin acılara sürükler. Mektuplaştıkları 3 yıl boyunca sadece 2-3 kez görüşürler. Bu görüşmeler Kafka'yı üzmekten başka bir işe yaramaz. Yine de onun yaratıcılığını olumlu yönde etkilediği rahatlıkla söylenebilir. Daha sonraları edebiyat tarihinin güzide eserlerinden biri sayılacak olan Milena'ya mektuplarında Kafka şöyle dile getirir bu durumu. En çok seni seviyorum diyorum ama gerçek sevgi bu değil sanırım. Sen bir bıçaksın, ben de durmadan içimi deşiyorum o bıçakla dersem, gerçek sevgiyi anlatmış olurum belki. Milena bu mektupları 1939 yılında yayınlanması için yakın arkadaşı Willy Haas'a verir ve kendisi 1944'te Almanya'da toplama kampında ölür. Kafka'nın sağlığı da oldukça problemliydi. 1917 yılında verem teşhisi konulmuş, bu hastalık yıllar içinde kötüye gitmiştir. 1922 yılında emekli olmuş, son yıllarını Berlin ve Viyana'da geçirmiştir. 3 Haziran 1924'te Viyana'da hayatını kaybetmiş, ancak eserleri ve düşünceleri yıllar boyu etkisini sürdürmüştür. Kafka'nın eserleri yalnızca edebiyat dünyasını değil, felsefe, psikoloji ve sosyoloji gibi birçok farklı disiplini de etkilemiştir. Eserlerinde sıkça işlediği bürokrasi eleştirileri, yalnızlık ve yabancılaşma, toplumsal izolasyon ve kişisel kimlik sorunları gibi temaları günümüzde de güncelliğini korumaktadır. Öyle ki Kafkaesk terimi karmaşık ve anlaşılmaz bürokratik sistemleri tanımlamak için sıkça kullanılır. Kafka, eserleriyle sadece bir dönemin değil, tüm zamanların önemli yazarlarından biri olmayı başarmıştır. Ölümünden sonra bile etkisi süren bu eşsiz yazar, modern düşüncenin ve edebiyatın şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Franz Kafka, hayatı baştan kaybedilmiş bir savaş olarak görse de, bıraktığı eserler onu hayatı yenilgiye uğratan ender insanlardan birisi yapmıştır.